Coin gazetesinden herkese selamlar. Kripto para piyasası yeniden hareketlenirken gözler bu kez popüler meme coin Pepe üzerinde. Analist James Wynn'in yaptığı açıklamalar yatırımcılarda heyecan yarattı. Wynn'e göre Pepe fiyatı belirli bir seviyenin üzerinde tutunursa sert bir yükseliş kapıda olabilir. Bu direnç seviyesi sadece teknik değil psikolojik bir eşik olarak da görülüyor. Pepe son yirmi dört saatte yüzde on beşin üzerinde yükselerek haftalık bazda yüzde otuzluk değer artışı kaydetti. Peki bu ivme sürdürülebilir mi yoksa bu bir pump sonrası düzeltmeye mi işaret ediyor? Analist Wynn'e göre Pepe şu an güçlü bir dirençle karşı karşıya. Bu seviye aşılırsa kısa vadeli hedef ekranda gördüğünüz rakam. Bu aralık aynı zamanda kar realizasyonu yapan traderların devreye gireceği bölge olarak tanımlanıyor. Wynn bu seviyeden sonra Pepe'nin cup and handle formasyonu çizebileceğini belirtiyor. Bu formasyon teknik analizde genellikle yükseliş sinyali olarak kabul edilir. Eğer bu senaryo işlerse Pepe fiyatı önemli bir destek seviyesi yakalayabilir. Bu noktada FOMO etkisiyle yeni bir rally başlayabilir. Wynn'in analizine göre bu formasyonun başarıyla tamamlanması durumunda Pepe için ciddi bir fiyat hareketi tetiklenebilir. Özellikle yatırım ilgisinin artması ve genel piyasa koşullarının olumlu seyretmesiyle birlikte Pepe'nin daha önce yaptığı gibi sürpriz çıkışlar yaşaması mümkün. Başka bir analist Pepe için potansiyel yüzde yedi bin iki yüz yirmilik uzun vadeli bir yükselişe dikkat çekiyor. Bu projeksiyon Ethereum'un geçmiş performansı üzerinden yapılan analizlerle destekleniyor. Ethereum'un bin sekiz yüz doları aşması ve genel altcoin piyasasının canlanması Pepe'nin de radarına girmesine neden oldu. Mevcut fiyat hareketliği bu coin'in yatırımcıları için heyecan verici olsa da dikkatli olunması gereken bazı noktalar var. Bu doğrultuda büyük beklentilere girmekse riskli olabilir. Belirli bir seviyenin üzerinde günlük kapanışlar görmek yukarı yönlü trendin sağlamlaştığı anlamına geliyor. Ayrıca kısa vadeli satış baskısının devreye girebileceği seviye izlenmesi gereken ikinci önemli direnç. Bu noktalarda yaşanacak fiyat tepkileri Pepe'nin kaderini belirleyebilir. Rally beklentisi her geçen gün güçleniyor. Teknik analiz, yatırım bilgisi ve piyasa ivmesi bir araya geldiğinde meme coin piyasasında yeni bir yıldız doğabilir. Ancak her zaman olduğu gibi volatiliteye karşı hazırlıklı olmakta fayda var. Pepe'ye yatırımcılar gözlerini rally potansiyeli olan farklı projelere çevirmiş durumda. Bunlardan biri de Fantasy Pepe. Pepe temalı bu projede kullanıcılar yapay zeka tarafından yönetilen sanal futbol karşılaşmalarının sonucunu tahmin ederek çeşitli ödüller kazanabiliyor. Fantasy Pepe token satın alanlar bu tahmini Fepe token'ı kullanarak yaparken aynı zamanda staking yoluyla da kazanç elde edebiliyor. Ön satış süreci artan fiyatlarla ilerleyecek şekilde kademeli olarak yapılandırılmış. Bu da erken yatırım yapanlara daha uygun fiyatlarla giriş yapma avantajı sunuyor. O halde siz de Fantasy Pepe'yi merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.